Bir şey söyleyelim. Biz, biz sizi, sizi yarattık, yarattık. biz siz Allah Allah yarattı. Siz kimsiniz bizi yaratıyorsunuz? biz yaratıyorsunuz? Allah sonra, yarattı. Vatandaş olarak biz sizi yarattık. Bir şey söyleyeyim. Mi? Yani biz. Siz, bir, bir şey söyleyeyim, söyleyeyim mi? Sizin şu an burada var olmanızın sebebi beş vakit namaz kılan dedemin şehit olmasıdır. Bugün bugün değil. Benim 15 sene oldu. evvel. 15 sene evvel bu ülkede namaz kılmak memur için yasaktı. Allah'a şükür bugün Cuma namazı saati izni geliyor. Şimdi konuşalım. Arap alfabesiyle alakalı olan bütün kitaplara düşman olup Arapçaya yol açanlar ne yaptılar biliyor musunuz? Sen çok iyi biliyorsun. Koskoca Osmanlı arşivini ki dinleyin beni. Yövbe, bir teze de devam edesin. Devam, neler yövbe, siz geri ben neler söylüyorum. Ben sizce İngilizlerle Mustafa Kemal'in bağlantısını anlatacağım birazdan. Dinleyin beni ama. Bu zihniyet bir ülkenin hafızası, arşivleridir. Arşivleri kilo fiyatına Bulgar sana satmadım Osmanlı arşivleri kamyon kamyon, balya balya. Ben paylaştım Facebook'ta. Balya balya gitti onlar Bulgaristan'a. Sonra Bulgaristan çok lüks bir Osmanlı arşivi yaptı onlarla birlikte. Kağıt fabrikasına satıldı. Böyle cahil bir zihniyet bu ülkeyi idare etmiştir. Bir dönemde. Şimdi Atatürk'ün Atatürk'ün din okulları açtığını söylüyorsunuz ya. Lütfen rica ediyorum Allah aşkına okuyun. İsmet İnönü'nün hatıralarını okuyun. O okulları niye açtıklarını anlatıyor. Köylerde ölüleri yıkayıp namazını kılacak adam kalmadı. Ölüyü yıkamasını öğretmek şey, için okullar, okullar açtık, kurslar açtık diyor. Okul, okul denemiyor. İmam Hatip kurslara duranlar okullar değildir. Büyütmeyin ilahiyatlar gibi. İlahiyat çok sonraları Ecevi zamanında kuruldu. Atatürk zamanında kurulmadı. Bir dakika. İnönü diyor ki ölüleri yıkamak için biz adam bulamadık. Onun için kurs açtık. Bakın hemen bir şey söylüyorlar. Efendim bu ülkede Kur'an-ı Kerim'i kim Türkçe meal yaptı? Atatürk emir verdi. Elmalılı Hamdi Yazır'a, değil mi? Bunu söylüyorsunuz. Ya da Buhari hadisleri Türkçeye kim çevirdi? Atatürk çevirdi. Kazım, hmm, ne hatıralarında, Kazım Karabekir, hatıralarında Kazım Karabekir'in hatıralarında diyor ki: "Bir gün Mustafa Kemal oturuyorduk. Elmalılı Hamdi Hoca içeri girdi. Dedi ki ona: Gel, gel Hamdi, Hamdi Hoca, Hoca gel." gel. Hele şu kitabı Türkçe'ye çevir de bizimkiler hangi, hangi Arap, Arap saçmalıklarına iman etmişler, etmişler görsünler. Yani. Kazım Karabekir'in hatıralarına yazar bu. Okuduğunuz zaman neyin ne olduğunu ideolojiden çıkartıp daha kolay anlayabiliyorsunuz. Kazım Karabekir'in hatıralarından bu. Aynen böyle yazıyor. Bir de okuyacağım. Lütfen okuyun. Lütfen okuyun. okuyun. Hayır okuduğum şey. Hangi Arap saçmalıklarına iman etmişler görün diyor. Bakın şimdi. Ee, Atatürk'ü sevin. Ona tapın, aşık olun, aşık. hiç ilgilenmem. Demin beni yarattınız ya, tapabilirsiniz de problem yok. Çünkü o dini argümanlar var. Ben kişilik söyledim. Bakın şey ki. sevin, aşık olun, bana ne? Hiç evet. ilgilenmiyorum. Doğru. Yasak değil. Sevmemenin serbest olduğu gibi sevmek de serbesttir bu ülkede. Gönlünüzde oluşturduğunuz Atatürk'ü değil, gerçekte olan Atatürk'ü sevin. Gerçekte olan Atatürk diyor ki, bu millet... İkra bismirabdiki saçmalığından kurtulmadıkça el yaz Sakın yok demeyin o zaman okuyun diyeceğim tekrar. Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan Atatürk'ün hatıraları. Sekiz cilttir. Bu tarafında bakın kitabın bu tarafında bugünkü harflerle yazılmış. Bu tarafında Atatürk'ün el yazması vardır. İkra bismirabdiki bir ayettir. O ayete saçmalık diyor Atatürk. Siz buna din adına bir şey yaptı diyorsunuz gökten indiği sanılan kitapların dokmaları bir şey yapmıyoruz diyor. Biz ilhamımızı gökten, gayipten değil, hayattan alıyoruz diyor Atatürk. Dine inan, Allah hakkında bir şey demiyor, Allah yoktur demiyor. Ama dinleri saçma buluyor. Dine inanmadığını her yerde deklara eden Atatürk'ü nasıl oluyor da dindar yapıyorsunuz anlamıyorum. Atatürk'ü sevin ama Atatürk'ü sevin. Gönlünüzde yarattığınız Atatürk'ü sevmeyin o zaman zor oluyor. Atatürk ikra bismi rabbike Allah'ın ayetine saçma diyor, hem de el yazmasıyla, hem de Türk tarih kurumundan çıkan kitapta diyor ama okumadığınız için, Atatürkçüler okumadığı için kafalarında oluşturduğu bir Atatürk. Sultanlar batılı güçlere bu ülkeyi sattı, peşkeş çekti ya da buna benzeyen bir şey söylediniz, Sultan Vahdettin, İngiliz gemisine bindi peş, kaçtı. Peş ben kullanmadım. Yo, yok yok ben söylüyorum buna benzeyen bir şey dedi. Çöküşün. En baş Biliyor musunuz? Minber diye bir gazete var. Kimin? Atatürk'ün Atatürk bizzat kendi evet. çıkarttığı gazete. Kaynak veriyorum. E, net tarih de verebilirim. Bunu söyleyeceğim aklıma gelmiş ne net tarihine bakmadım. Yazdığım kitapta vardı bu. 1917 yılında Atatürk yani Mustafa Kemal Paşa Minber isimli gazetede, Akare, gazetede akaretlerde çıkarıyor. Diyor ki akaretlerde evinde çıkartıyor. Diyor ki ben İngilizleri seviyorum. Düşmanlığım yok. Hasbel kader karşı karşıya geldik. Ben sizi seviyorum. Şimdi vaki olan Anadolu'da bir İngiliz işgalidir. Bu işgalde 1917 17 yılında vaki olan, olacak olan belli. Anadolu işgal edeceksiniz belli. Bu işgalde Anadolu'nun Anadolu çeşitli bölgelerinde, bölgelerinde İngilizleri seven, seven paşalara, paşalara ihtiyacınız var. Ihtiyacımız var. Onlardan, Onlardan biri benim. Var. Vali olarak, olarak beni benim. kullanabilirsiniz. Siyasi denemenin yedi yılından Şimdi burada Atatürk İngiliz e, ne diyelim sempatizanı değil ama padişahlar mecburen İngilizlerle anlaşma yapınca diyorlar ki bir önceki programda yine bir Atatürk'ü düşünce Avrupa Bölge Başkanı'na konuştum. Vahdettin bir İngiliz gemisine kaçtı gitti. Bu bir İngiliz hayranlığıdır. Öyle büyük cahillik ki bu. Vahdettin İngiliz gemisine kaçtı gitti diyenler acaba biliyor mu? Mustafa Kemal İngilizlerden aldığı vize ile Karadeniz'e çıktı yola. O da İngilizlerden müsaade alarak çıktı. Atatürk'ün pasaportunda, pasaportunda, izin kağıdında İngiliz subay John Godolphin Bennett imzası vardır. Çıkabilirsin diyor, gidebilirsin. Mustafa Kemal İngilizlere izin alarak çıktı, problem değil. Sultan Vahdettin İngiliz gemisine bindi gitti, problem. Anlayın. Karadeniz, Ege, Marmara bir İngiliz suyu. İngiliz karası oraya adım at, ayağını suya sokmak için izin almak. E,